Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim Sinan Bey. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi girişimci bir hanımefendi olarak öncelikle sizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler Sinan Bey.
Allah kolaylık versin diyelim.
Amin inşallah.
Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım.
Merhabalar, Tülay Yumurtacı ben. 7 yıldır bu sektördeyiz. Akaryakıt istasyonları ve self-servis oto yıkamalara ürün vermekteyiz.
Evet. Nasıl tanıştınız bu sektörle? Nasıl başladı hikaye?
Şimdi şöyle, firmada çalışandık. 4 yıl boyunca firmada çalıştık. Sonra dedik ki bir Eskişehir firması kuralım.
Evet.
Eskişehirli olarak. Firmayı kurduk. 3 yıl oldu. Akaryakıt istasyonları ve yıkamalarla çalışıyoruz.
Peki. Eşinizin desteği var ama.
Tabii ki aile bir şirketidir biz.
O biraz teşvik etmiş sizi.
Kesinlikle aile şirketidir. Eşimle birlikte çalışıyoruz. Eşim olmasa bu iş yürümezdi.
Evet. İsmi ne beyefendinin?
Serkan Bey.
Ona buradan selamlarımızı iletmiş olalım Serkan Bey'e. Şimdi sektör tabii biraz farklı. Aslında bayanların çok uğraştığı bir şey değil ama siz bir girişimcilik ruhunuz, biraz insanlarla olan diyaloglarınızın tecrübesiyle ve geçmiş sektör tecrübenizle iyi noktaya taşımışsınız ama sisteminizi bize anlatın.
Evet.
Siz insanlara nasıl ulaşıyorsunuz? Bu dağıtım ağı nasıl yürüyor?
Şimdi iki aracımız var. Bir sıcak satış aracımız vardır. Bir de soğuk satış aracımız vardır.
Hı hı.
Soğuk satışta akaryakıt istasyonlarına gidilir, sipariş alınır. Sıcak satış arabamız yıkamalara giriyor ve ürün tedariğini yapıp tahsilatını alıp çıkıyor.
Evet. Direkt tanıtıyor ürünü.
Yani belirli bir noktalarımız var. Zaten ürünlerimiz tanınmış.
Sürekli sizinle çalışan.
Aynen oturmuş müşterilerimiz var. Direkt siparişleri o şekilde gidiyor.
Peki siz bu ürünleri nereden, nasıl alıyorsunuz? Alırken neye dikkat ediyorsunuz?
Şimdi ürünlerimiz Sakarya'dan geliyor. Sakarya bayiliklerimiz var. Birkaç firmayla çalışıyoruz.
Hı hı.
Ürünlerimiz patentlidir. Her ürünün garantisi vardır.
Bakanlık onaylı bunlar.
Bakanlık onaylıdır. Tüm belgelerimiz de vardır.
Tamam. Oradan ürünler siz sipariş veriyorsunuz. Buraya geliyor depo alanınıza.
Evet.
Sizin iki noktanız mı var? Şimdi biri burası.
Şimdi bir burada depomuz var. Bir de bir tane daha depomuz var. İki depomuz var toplamda.
Tamam.
Bir de biz de şöyle çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Her ürünü satmamaya çalışıyoruz.
Hmm.
Çünkü araçlar inanılmaz pahalı.
Evet.
Bir zarar verdiği an aynen.
Zarar görmemesi gerek.
Çünkü araçlar çok pahalı olduğu zaman bir aracı zarar verdiği zaman bizi de maddi manevi yorar diye her ürünü satmıyoruz.
Hmm. Evet, evet. Buna dikkat ediyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi burada kaç kalem ürün vardır ortalama?
400 çeşit ürünümüz var şu an.
400 çeşit ürün var.
Evet.
Yelpaze geniş.
Fazlasıyla.
Neler var satıştan biraz bahsedin.
Şimdi yıkama gruplarımızda yıkama köpük tankımız, kompresörümüz, süpürgemiz, bezlerimiz, köpüğümüz, detayımız, jantımız, motorumuz, yani her ürünümüz var.
Hı hı. Evet. Tamam.
Akaryakıt istasyon gruplarında da yakıt katkılarımız, antifrizimiz, cam suyumuz, bezlerimiz, Eee, kişisel bakım var.
Evet. Kişisel bakım. Evet.
İlk yardım çantasından tutun, boyun yastığına kadar, yakıt bidonuna kadar tüm çeşitlerimiz var.
Güzel. Şarj aletleri.
Şarj aletlerimiz, evet.
Ben her şeyi görüyorum burada yani. Çünkü kokularımız gibi gibi gibi. Yani kalem kalem sayacak olursak ürün yelpazemiz geniş.
Aynen. Oldukça fazla.
Peki şimdi sizin 2024 ve sonrası için hedef beklentiniz neler?
Şimdi 2024 için beklentilerimiz farklı şubeler açmak ve daha büyümek. İki araç alıp sıcak satışa daha yönelmek.
Biraz daha ekip kadromuz genişleyecek.
Aynen. Ekip kadromu genişletmek istiyorum. İnşallah o da olacak.
Peki girişimciliğiniz aslında iyi.
Hı hı.
Sürekli bir yatırım, yenileme, güncellemek önemli kendinizi.
Evet.
Hani anladığım kadarıyla talepler de güzel gidiyor. Doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Siz nereye kadar gidiyor bu hizmet ağınız?
Bizim şimdi Bozüyük, Bilecik, İnegöl bayiliklerimiz var. Biz İnegöl, Bozüyük, Bilecik, Kütahya'ya kadar gidiyoruz. Belirli müşterilerimiz ve belirli noktalarımız var.
Tamam.
Aslında oturmuş çok fazla müşterimiz var.
Evet.
Yani bir müşteri daha yapalım diye inanın ki bir zamanımız yok.
Çok. Evet.
Yani direkt müşteri siparişini çekiyor. Biz artık rutlara bile çıkamıyoruz. Biz direkt ürünü tedarik edip gönderiyoruz.
Peki. Şimdi işler tabii daha iyi olsun, bol olsun, kazancınız da güzel olsun.
İnşallah.
Ama en iyi hizmeti yapmanın derdindesiniz. Benim sizde gözlemlediğim bu şu anda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Siz kendi marka patentinizi de almışsınız, doğru mu?
Aldık.
Güzel.
Doğrudur, aldık.
Bu da önemli. Markaların gücünü görmek vatandaşımıza daha da bir güven veriyor. Sizin sektörünüzün de bir noktası güven diyebiliriz. Doğru mu?
Kesinlikle. Şimdi müşterilerimizin de en büyük bizimle çalışma nedeni o. Yani müşteriye sattığımız ürünün arkasındayız.
Tamam.
Yani ürün garantisi var, birebir değişim var ve sattığımız ürünlerin hepsinin belgeleri var.
Güzel, güzel. Belgeleri var. Bir de sizi muhatap bulabilecekleri bir nokta olarak görüyorlar.
Aynen, aynen.
Bu da önemli. Çünkü bu işi merdiven altı yapanlar var. Can sıkıcı durumlardır.
Kesinlikle maalesef ki.
Her sektörün kanayan yarasıdır. Özellikle sektörünüzle ilgili hizmet arayacak herkes buna dikkat etsin diyelim biz. Peki ben size işinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi sizi tercih eden birçok nokta var dediniz.
Evet.
Şöyle herkese siz de bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Kesinlikle. İlk başta eşime çok teşekkür ediyorum bana destekleri için ve benimle çalışan tüm müşterilerime, arkamda duran tüm kişilere çok teşekkür ederim.
Evet.
İyi ki varsınız.
Evet. Peki. Size kolaylıklar diliyoruz. Yeni yıl hayırlı olsun şimdiden.
Amin inşallah.
Allah daha nice nice güzel günlerinizi size nasip etsin. İlerleyen zamanda inşallah görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek dileğiyle. Çok sağ olun.
Sağ olun.